Söyleyecek sen söyle.
Ben şöyle söyleyeyim.
Heh.
Ee, burada nihayetinde e, coğrafi olarak bu bölgede temel geçim kaynağı tarım. E, ikinci geçim kaynağı hayvancılık. Ama temel e, geçim kaynağı e, bilindik üzere fındık. Fındığa alternatif e, sebze meyve yetiştiriciliği olarak çocuklara örnek olsun diye okulumuzda bir uygulama serası oluşturduk. Geçen sene patlıcan e, yapmıştık. Bu sene biber diktik gördüğünüz e, gibi. E, çocuklarımızla beraber yapıyoruz burayı. Kazmasından, çapasından, dikiminden, toplanılmasına, hasatına kadar, ot e, yolmasına kadar bunu e, tamamen çocuklarımızla yapıyoruz hocam.
Evet.
E, yani bir nevi e, çocuklarımıza model olmaya çalışıyoruz bu vesileyle.
Yani e, evlerinde, bahçelerinde sera olan var mı?
E, bu
Bu şekilde serası olan. Ara.
kimin evinde sera var çocuklar?
Kimlerde sera var? Bir arkadaşımız da var herhalde.
Kimin bahçesi bahçesi var?
Evet.
Hepiniz kaldı. <laughs> Kimse, herkesin evinde bahçe var burada.
Evet. Herkesin fındıklığı var.
Herkesin bahçesi var değil mi?
Evet yani. Sera var mı? Sera yok, bahçe var.
Kimin biberi var?
Bizde var.
Bahçesinde. O zaman hepiniz biberi tanıyorsunuz ha?
Evet.
Tamam.
Peki bu salatalığı tanıyor musunuz? Bakın.
Evet.
Salatalık değil mi bu?
Evet.
Tabii ki hayır. <laughs> Kandırdım sizi, bu biber. Evet arkadaşlar, İbrahim hocamız yüksek ziraat mühendisi. Adem Güneysu abimiz de seracı, karşı e, okulumuzun karşı mahallesinde, Hızarbaşı mahallesinde beş tane kocaman serası var.
Seracı.
Bizimki mini bir sera, onunki devasa seralar. O da e, tarım işi yapıyor. Bugün misafirimiz oldular. Bize e, hem İbrahim Hocam ayrıca Organik Tarım Okulu'nun kurucusu. Bugün bize biraz bilgilendirme, tanıtma e, toplantısı gibi geldiler. Misafirimiz oldular. Hoş geldin diyoruz onlara, değil mi?
Hoş geldin.
Evet, hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Buyurun hocam, sizdeyiz.
Çocuklar, ben ziraat mühendisiyim. dört yıllık ziraat fakültesi okudum. Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi mezunu oldum. İnşallah siz de ziraat mes- mesleğini seçerseniz bu işin hem e, akademik olarak okulunu okumuş olursunuz. Adem abiniz e, belki ziraat mühendisliği okumamış ama bir ziraat mühendisi kadar neredeyse seracılık ve bitki yetiştirme işini biliyor. Farklı konularda biz onunla da destekleşiyoruz. Kendisinin yaklaşık beş tane serası var. Bu seranın hem kurumunda da hem e, naylon çekimi işinde de e, kendisi aktif olarak çalıştı.
Naylonculuğu, bir de
Öncelikle ondan şeyi öğrenelim. Bir seracılıkta en zor iş nedir? En zor iş nedir? Neyle karşılaşılır? Evet Adem, sen biraz anlat.
Çocuklar, sizce bahçede en zor iş ne?
Söyle bakayım.
Fındık toplamak.
Fındık toplamak. Bak bu fındık toplamaktan kolay.
Hocam. Hocam şey e, bahçede en zor iş fındık fındıkların altındaki yani e, fındık.
Otları temizlemek.
Otları almak, temizlemek.
Hı hı.
Eşkini almak.
Bir de dikenleri almak.
Bakın şimdi. Bakın şimdi. Ee, Hakan hocamız ne dedi? En zor işleri, zorluklarını dedi.
Ben.
Ee, tarımda hiç zorluk yoktur. Tarımda hiçbir e, bizim zorluğumuz yok, benim şeyim yok. Bakın mesela ben bugün ne yaptım? Sabah kalktım, e, kendi işimi bıraktım. Hiçbir yere gitme zorunluluğum yok benim. Bir iş yapma zorunluluğum da yok. İstersem yaparım, istersem yapmam. Paramı kazanmak istersem yaparım, İstemezsem yapmam. O şekilde yani tarımın hiçbir zorluğu yok. Kimse sizi zorluk diye şey yapmaz.
Evet, severek yapmak önemli olan.
Severek yaptığınız zaman hiçbir zorluğu yok.
Gönülden. Evet.
Yani e, benim de sizin gibi iki tane çocuğum var. E, onlarla ben, benle beraber çalışıyor. Biz sizin burada e, seranızı yaptık. E, amatör de olsa çok ufak bir sera yaptık size. Seneye inşallah bunu büyüteceğiz. E, güzel büyük bir seranız olacak burada. Bunu sadece öğrenin diye kolay olduğunu göstermek için. Zor olduğunu değil de kolay olduğunu göstermek için.
Ya, yarın öbür gün burada biberleri toplayıp yiyecekler çocuklar, değil mi?
Evet, tabii.
Hem çiçeklerini görüyorlar şimdi.
Az tatile denk az tatile denk gelecek ama şey olacak.
Eylül'de beraber toplayabiliriz.
Eylül'de beraber toplayacağız.
Okul açıldığında.
Peşinden e, marula yeşilliğe başlayacağız. O zaman burada iş olacak. Fazlaca iş olacak.
Evet.
E, çok keyifli iş olacak. Toprağa dokunmak çok keyiflidir. Aslında siz çok şanslı çocuklarsınız. Şimdi bana bir dikkat edin. Şimdi şehirdeki e, okuyan arkadaşlarınız var mı sizin? Var değil mi?
Ben. Ben.
Akrabalarınız var, kuzenim var.
Benim hocam.
Evet. Herkesin bir şeyi var.
Ben eskiden çarşıda okuyordum.
Heh. Heh.
Ben köye taşındım.
Ben İstanbul'da.
Bak çarşıda okuyordun, köye taşındın. Çarşıdaki okulda hiç toprağa dokunabiliyor muydun?
Arkadaşım var ama köyde okuyor.
Dokunamıyordun. Canın sıkıldığı zaman e, bir
Biz yolda gelirken koluna çarptı.
Evet.
bitkiye şey yapamıyordun, bir canlıya dokunamıyordun.
Çağan gördü yürüdü, biz de koluna çarptı.
Ama şimdi bizim bir şansımız var. Her zaman bitkiye dokunuyoruz.
Ha?
Onların nasıl büyüdüğünü bakıyor, biliyoruz.
Yok, köye geldi. Cenaze vardı ya dün.
Şimdi biz bunu yaklaşık bir ay önce diktik değil mi bu e, biberleri? Ne kadardı bu biberler?
Tohum kadar.
Küçücüktü. Evet.
To- İşte tohum kadardı. Tohumdan size buraya biz şöyle şu kadar bir şey getirdik. E, fidesini getirdik bunun.
Yaklaşık bir karıştı.
Bunu suladık, emek verdik, büyüttük, e, bitkisini yiyeceğiz. Ama biz bunları fazla yaparsak, daha fazla yaparsak satacağız, para kazanacağız. Öyle düşünün. Şimdi burada e, şöyle bir soru soracağım. Kim çiftçi olmak istiyor? Çiftçi olarak kalmak istiyor.
Oo, gayet güzel. Sen sen de kaldırdın sanki.
Köyde çiftçi olarak kalmak istiyor. bir, iki, üç, dört, beş.
Niye? Olmak istemiyor musun sen?
Geri kalanınız hepsiniz öğretmen olmak istiyor, doktor olmak istiyor,
Polis.
Evet.
polis olmak istiyor, savcı olmak istiyor, polis olmak istiyor.
Futbolcu. Polis. Futbolcu. Öğretmen.
Bakın e, bu yaşta e, inşallah Şeyhimiz Hoca'nız e, size, size bu şekilde siz şanslısınız.
Futbolcu.
Çünkü bunu siz öğrendiğiniz zaman, bu bitkinin yetiştiğini öğrendiğiniz zaman keza ki hayallerinize hepiniz kavuşun.
Evet.
Hepiniz hayalleriniz, e, hayallerinizin peşinde koşun. Polis olun, savcı olun, e, doktor olun, öğretmen olun. Ama bu bilginiz olsun. Keza ki Olamazsanız, olamazsanız bu bilginiz var. Hemen gelirsiniz. Sizin toprağınız var. Her birimizin toprağı var. Gelirsiniz köyümüzde toprağınızda çalışırız ki keza ben öyle yapıyorum. Ben okudum. Üniversiteyi bitirdim ama e, bir şey olmadım değil, bir şey olmak istemedim. E, bir kurumda veyahut da bir maaşlı işte çalışmak istemedim. Geldim, karşı tarafta gördüğünüz dikkatinizi çekmiştir. Beyaz beyaz e, naylonlar var büyük.
Şey
Onları kurduk. E, güzel bir şekilde şimdi orada yaşıyoruz. Gayet mutlu bir şekilde. Söyle bakayım.
Ben de e,
Oradaki e, büyük seralar sizin mi?
Bizim seneye e, okullar bu sene yetişmez. Seneye okul başladığı